Sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bankayı en kolay yoldan soymayı göstereceğim. Şimdi sadece gerekli olan bir bomba. Bir bombayı al. Biraz bir tane bomba. Arkadaşlar ilk önce buraya gelelim. Buradan bu kartı tıkla. Tabi bu kartı aldıktan sonra gerisi de olacak. Buraya geliyorsunuz, kapı kendiliğinden açılıyor. Bombanızı koyun. Allah, yanlış yere koydum. Ötecek birazdan. Bekleyin. Lan. Heh. Şimdi şuraya yerleştir. Patlat. Al git. Koş. Lan. Diğerleri de aynı şeyi yapıyordu. Ama ben aldım. Çok iyiydi. Şimdi kaçarım. Bay.